Yoruldun. Şehir de yoruldu belli. Evlerde bir bir sönen ışıklar, sokak lambalarına devrederken nöbeti, geceyi titrek ışıklarla bölüşmenin sarı yalnızlığı sarıyor içini. Yoruldun belli. Kucağında efsaneler besleyen, kopup geldiğin şehir de yoruldu. Sen şimdi başka bir yerdesin, başka bir şehirde. Ellerin başka, gözlerin başka. Sokaklar, sokaklar, her adımda bir ihanet aşka. Gece yarılarında gökten bir haber bekler gibi seyrettiğin yıldızlarla arana, yanıp sönen ışıklarıyla bir uçak geçiyor. Bir yolcu uçağı. Sen artık göğsünde habire uçaklar geçen, göğsünde sütü kurumuş, çocukları düş yoksulu bir şehrin sokaklarında, bir Yunus hasretiyle yanmaktasın, şehre kopacak bir figanı anmaktasın. Gittikçe birbirine benzeyen insanlar arasında, kimseye benzememek suçundan yorgun, geceye bir isim arıyorsun, tutunacak bir resim arıyorsun. Yoruldun belli. Kitaplardan bulduğun tanımlara sığınabilirsin en fazla bu yorgunlukla. Kalem sayfalardan mahcup, mürekkep kaleme uzak. Giderek yalın bir yalnızlık bırakıyor şehirli olmanın utancı. Sanki sitemkar bir bakış olmuşsun, düşmüşsün şehre. Sanki sitemkar bir bakış olmuşsun, düşmüşsün şehre.